Geçenlerde seni anlattılar bana. Üç beş kişiyle takılıyormuşsun. Ama üzülmedim. Bilakis sevindim. Tam yerini bulmuş, su akar yatağını bulur dedim. Ben seni tertemiz duygularımla sevmiştim. Sen beni zerre kadar anlamadın be vicdansız. Ben sana canım cananım dedikçe sen beni aptal yerine koydun alay edercesine. Ben sana gönlümün sarayını açtım da anlamadın. Sen çöplükte, bataklıkta yaşamayı seçtin. Belki sen mutlusundur bataklıkta yaşamaktan. Belki, belki huzurlusundur bataklıkta yaşamaktan. Bir atasözü var ya, cinsi cinsine çeker derler. Katrandan şerbet olmaz derler. Sen bataklığa düşmüşsün bir kere. Allah belanı vermiş, boğuluyorsun işte. Daha çok sürüneceksin be vicdansız. Yolun açık olsun cehenneme kadar. Hak ettiğin yer seni bekliyor duygusuz vicdansız. Seni bekliyor.